Ankara'nın Rusya'nın Ukrayna işgaliyle ilgili süreçte izlediği dengeli politika Türk diplomasisine uluslararası düzeyde ses getiren bir alan açtı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın görüşme trafiğine, Ankara'da yapılan ve önümüzdeki günlerde yapılacak olan ziyaretlere, Antalya'da Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanlarını bir araya getiren arabuluculuk misyonuna bakıldığında bu durum net bir şekilde görülebiliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ukrayna'daki savaşın başlamasından günler önce Türkiye'nin tutumunu NATO Liderler Zirvesi için yarıda kestiği Afrika gezisinden dönüşünde Rusya'dan da vazgeçmeyiz, Ukrayna'dan da vazgeçmeyiz ifadeleriyle özetlemişti. Antalya'da gerçekleşen Türkiye'nin arabuluculuğuyla Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanlarını buluşturan zirve, ateşkes için iyimser bir beklenti içinde olanlar açısından hayal kırıklığı oldu. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, görüşmelerin bitiminde düzenlediği basın toplantısında laf olsun diye masaya oturmamak lazım şeklinde iğneleyici cümleler kullanarak Ukrayna tarafına suçu atmak isterken Kuleba'dan daha çok kendisinin böyle bir niyetle Antalya'ya geldiğini örtmek ister gibiydi. Sonuç itibarıyla zirveden bir ateşkes sonucunun çıkmaması, Rusya'nın savaşın başında belirlediği hedeflerinden vazgeçmediği, bu hedeflerini revize etmek istemediği anlamına geliyor. Unutmamak gerekir. Sahada olan biten dışında bir de psikolojik savaş boyutu var bu meselenin. Belli ki Ruslar Ukraynalıların beklentilerini boşa çıkarmak, morallerini bozmak, umutlarını hayal kırıklığına dönüştürmek gibi psikolojik araçları da bu süreçte kullanmak istiyorlar. Erdoğan'ın arabuluculuğunda Putin ve Zelenski buluşması olur mu? Bu böyle diye Antalya'daki buluşmanın sonuçları üzerinden Türk diplomasisinin elde ettiği başarı gölgelendi, sonucu da çıkarılmamalı tabii. Görüşmeler bittikten sonra ev sahibi sıfatıyla açıklamalar yapan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun işaret ettiği gibi ilerleyen dönemler için masanın yeniden kurulması anlamında bu buluşma pekala bir başlangıç olabilir. Gidişata göre Erdoğan'ın arabuluculuğunda Zelenski ve Putin'in bir araya gelmesinin muhtemel olduğu da anlaşılıyor. Türkiye'nin bu savaşta soyunduğu arabuluculuk misyonunun özellikle Batı başkentlerinde ilgi ve merak uyandırdığını da artan görüşme trafiğinden anlayabiliyoruz. Biden Erdoğan'dan Rusya yaptırımlarına katılmasını istedi mi? Önceki akşam ABD Başkanı Joe Biden, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşme bittikten sonra Beyaz Saray'dan gelen açıklamalar Biden'ın iş başına gelmesinden bu yana Ankara'ya karşı kullanılan en pozitif dili yansıtıyordu.
Beyaz Saray Sözcüsü görüşmenin bitiminden sonra yaptığı açıklamada Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ABD Başkanı Biden'ın yapıcı bir görüşme gerçekleştirdiğini, Biden'ın Türkiye'nin bugün Antalya Diplomasi Forumu kapsamındaki diplomatik girişiminden dolayı çok memnun olduğunu belirtti. Görüşme bitiminde sosyal medya hesabı üzerinden paylaşımda bulunan Biden, bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile konuştum dedikten sonra şu ifadeleri kullandı. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik sebepsiz saldırısına vereceğimiz yanıtları koordine etmek, Moskova'yı yaşanan saldırganlıktan sorumlu tutmak ve Ukrayna halkını desteklemek için devam eden uluslararası çabaların önemini tartıştık. Üst düzey Türk yetkili Biden yaptırım talebinde bulunmadı. Peki görüşmenin perde arkasında perde önündeki atmosferle örtüşüyor mu? Şöyle bir soru daha sormalıyız. Türkiye'ye mevcut tutumundan vazgeçmesi, tarafını seçmesi, belirginleştirmesi, içinde bulunduğu Batı İttifakı'nın aldığı kararlara uyması yönünde telkin, baskı gelmiş olabilir mi? Örneğin Batı bloğunun yaygın bir şekilde devreye soktuğu yaptırımlar bahsiyle ilgili böyle bir talep gelmiş miydi? Erdoğan-Biden görüşmesinin içeriğine dair bilgi sahibi olan üst düzey bir yetkiliye Biden Rusya'ya yaptırım için Türkiye'den talepte bulundu mu diye sordum. Aldığım cevabı aynen aktarıyorum. Yok, bulunmadı. İyi bir görüşme oldu. Açıklamalarına da güzel yansıdı. Bu aktardığım bir arka plan bilgisi. Yaptırım bahsiyle ilgili iki açıklama daha var. Onları da aktaralım. Birincisi NATO Genel Sekreteri CNN Türk yayınında Türkiye Rusya'ya yaptırım uygulayacak mı sorusuna verdiği evet, bütün müttefiklerimizden yaptırım yapmalarını bekliyoruz. Ancak Rusya'ya bir bedel ödetebileceğiz. Bu konuyu Sayın Çavuşoğlu'na da ilettim cevabı. Diğeri CNN International'a konuşan Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'ın yaptırımlarla ilgili soruya verdiği cevap. Şu anda Rusya'ya yaptırımlar uygulamayı düşünmüyoruz. Çünkü güven kanalını açık tutmak istiyoruz. Ruslarla iletişim hatlarını açık tutmak istiyoruz. Ve tabii ki ekonomimizin etkilenmesini istemiyoruz. Enerji güvenliğinde Rusya'nın alternatifi olabilecek tüm seçenekleri tartışıyor. Doğu ile Batı arasında köprü olan Türkiye en güvenli koridor olarak öne çıkıyor. Peki Türkiye'nin tarafsızlık politikası bu krizde nasıl karşılık bulacak? Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sonrası Moskova'ya yaptırımlar peş peşe geldi. Çok sayıda ülke hava sahasını kapattı. Oligarklardan siyasetçilere kadar onlarca kişi yaptırım listesine alındı. Ticaret güzergahlarının rotası değişti. Yeni hatlar belirlendi. Türkiye ise süreçte doğal olarak öne çıkıyor. Zira Türkiye'nin coğrafi konumu stratejik önemini arttırıyor. Güvenlik ve ekonomi. Ukrayna'daki savaş Türkiye'yi bu iki açıdan etkiliyor. Öyle ki Karadeniz'in güvenliği tehdit altına giriyor ve ekonomik risk barındırıyor. Ancak kilit ülke olması Türkiye'nin NATO'daki konumunu güçlendiriyor.
Hem Avrupa Birliği hem de NATO nezdinde Türkiye'nin bir jeopolitiğin altında yer alan jeostratejik anlamda önceliğinin tekrar artacağı, aynen Soğuk Savaş dönemindeki Türkiye'nin tekrar bir kanat ülkesi pozisyonunun biraz da cephe ülkesi konumuna geleceğini düşünüyorum. NATO'nun kurmaya çalıştığı Karadeniz görev gücü dediğimiz yapı var. Türkiye bugüne kadar Rusya ile Ukrayna arasında dengeyi düşünerek buna olumlu bakmıyordu. Ancak bu süreçten sonra Türkiye'nin bu konudaki yapılanmada yeri olmadan Karadeniz'de NATO'nun etkin olması asla mümkün değil. Dolayısıyla bu süreçte Türkiye'nin her açıdan hem siyasi hem de askeri açıdan öneminin arttığı bir süreç. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin önemini çok çok daha arttırdığını düşünüyorum. Türkiye, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısını savaş olarak kabul etti. Montreux Sözleşmesi'nin 19. maddesini uyguladı. 28 Şubat'ta Rusya Federasyonu'na ait 3 geminin geçişine izin vermeyerek tarafsızlığını ortaya koydu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu en son Rusların 27-28 Şubat'ta Boğaz'dan geçecek şekilde 4 gemisinin geleceğini söylemişti. Bizdeki bilgilere göre bunlardan 3 tanesi Karadeniz'deki üslere kayıtlı değildi. Biz şimdi Rusya'ya söyledik bu gemileri göndermeyin diye. Rusya da bu gemilerin Boğaz'dan geçmeyeceğini söyledi dedi. Bütün sıkıntılara rağmen Karadeniz bizim uygulayıcısı olduğumuz 1936 tarihli Montreux Boğazlar Sözleşmesi kanalıyla 86 yıldır barış içinde kaldı. Şimdi Türkiye'nin böyle bir sorumluluğu var. Ne Ukrayna'dan vazgeçeriz ne Rusya'dan sözü tabii ki kulaklarda. Bunların hepsi takdirle karşılandı. Tabii Montreux Sözleşmesi'nin titizlikle uygulanması takdirle karşılandı. Bu uygulamanın devam etmesi gerekir. Rusya Avrupa'nın tükettiği gazın neredeyse 1/3'ünü karşılıyor. Moskova'ya yönelik yaptırımlar alternatif enerji güzergahlarını da gündeme getiriyor. Bu durumda gazın transferinde öne çıkan ülke hiç kuşkusuz Türkiye. Rusya'dan doğal gaz almayacaksa Avrupa Birliği diğer kaynakları zorlaması lazım. Türkiye'den geçen boru hatlarının önemi giderek artıyor. Belki ileriki dönemde Irak doğal gazının da Türkiye üzerinden ulaştırılması gündeme gelebilir. Diliyoruz ki Batı İran ile bir şekilde barışır. İran'ın muazzam doğal gaz rezervleri var. Dünyada ikinci sırada. Bu doğal gazının da değerlendirilebileceği bir dönem diliyorum ileride. Türkiye'nin özellikle ben enerji nakil merkezi haline geleceğini düşünüyorum. Avrupa, İran ile nükleer anlaşma görüşmelerinde belki Avrupa'ya Türkiye üzerinden gaz aktarım konusunda bir esneklik sağlayabilir. Özellikle Doğu Akdeniz üzerinden düşünülen EastMed projesi Amerikalılar tarafından devre dışı bıraktığı için bunun tam anlamıyla en kısa zamanda Türkiye üzerinden geçmesi için de olağanüstü fırsat çıkmıştır.
Türkiye Avrupa kıtasının önemli bir parçası. Avrupa Birliği'ne tam üyelik için 2004'ten beri müzakere ediyor. Bu kapsamda ilişkiler istenilen seviyede değil ancak Ukrayna'ya açılan savaş kıtanın güvenlik politikalarını değiştirdi. Türkiye olmadan güvenlik duvarı inşa etmek ise çok zor. ABD'nin Türkiye'nin rolünü daha iyi kavrayacağı ve buna göre bir davranış sergileyeceği belli. Bu savaş sonrasında Avrupa Birliği oturup yeniden bir değerlendirme yapacaktır. Öğrendiği çok şey var tabii. Bu değerlendirme aşamasında Türkiye'nin konumunu, rolünü, yeni Avrupa güvenlik mimarisi içindeki konumunu umarım kavrayacaktır ve buna göre de bir davranış sergileyecektir. Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaşta Türkiye iletişim kanallarını hep açık tuttu. Batılı ülkelerin yaptırımlarına dahil olmadı. Aksine akan kanın durması için yoğun çaba sarf etti. Her iki ülkenin Dışişleri Bakanı bir araya getirmeyi başardı. Türkiye geçmişte olduğu gibi bugün de barışın temsilcisi oldu.